Herkese merhaba arkadaşlar. Dark Souls oyununun dördüncü, yani bizim videolarımıza göre dördüncü bölümüyle tekrar birlikteyiz. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümde ticarete önem vermiştik. Uzun bir süren bir ticaret yapmıştık ve adamımızı azıcık sağlamlaştırmıştık. Şimdi kararsızla, yani bir sürü yol var. Köpeğe mi gitsek yoksa ileri mi devam etsek diye biraz kararsız kaldık ama ileri devam edeceğiz sanırım.
Evet.
İleri doğru devam ediyoruz.
Geri dönsem.
Evet, sev var, sev var. Çabuk git. Çabuk git, sev var. Şimdi sevi yapacağız arkadaşlar. Bütün yaratıklar geri gelecek. Öyle bir sorun var.
Evet, maalesef öyle. Yapacak bir şey yok. En azından sev yaptık.
En azından sev yaptık diyelim yani.
Şeylerimiz kalacak.
Evet.
İşte böyle saçmalıkları da var bunun.
Şimdi birader köpeğe bir dönsek mi diyeceğim ama çok yaratık var.
Şimdi bir dakika, geri dönüyor. Yaratık yok.
Yok, yaratık yok. Evet, çok garip.
Bu güzel.
İlk bölüm için geçerli olan bir şeydi sanırım.
Ben geri dönüyorum. O köpeği öldürüyorum.
O köpek bizim aklımızda kaldı.
Yani şimdi gidip gelmişler bunlar kolay yoldan gidiyor demeyin diye.
<laughs> Orası sıkıntılı.
Maalesef dönelim diye düşündüm.
Şimdi o köpeğe neler yapacağız bakın siz görün. O köpek.
Köpek mi bize yapacak, biz mi ona yapacağız?
Evet, şimdi köpek de müthiş. Şimdi ne üstünde level'ı yazıyor, ne canı yazıyor, ne özellikleri yazıyor. Yani sadece köpek. O yüzden şimdi köpeğe dönebileceğiz mi acaba?
Oldu.
Bir de öyle bir sorun var. Heh, orada. Tamam, tamam, tamam.
İşte görüyorsun ne kadar karışık.
Ama o bu bir tuzağı sandığım şey işte. Tamam.
Yani
Devam et. Şimdi o köpeği.
farkındaysan enerjimiz bile zor azalmaya başladı.
Evet. Çünkü yavaşız zaten. Evet, o köpek. Köpek. Arkana bak, arkana. Arkana bak.
Arkada bir şey yok. Arkada kapı açılmıyor zaten.
Açılmıyor mu? Haydi bakalım arkadaşlar. Bu bölümün adını köpek koyuyorum. Şimdi abi köpeğe bir ateşi yaksak mı?
Köpeği öldür. <laughs>
Ne? Ateşi yaksak mı?
Yapacağım.
Yakacak mısın?
Yapacağım.
Yak ateşi. Kılıcı ateşe mi vereceksin?
Yok yok, hayır hayır. Onu boss'a saklıyorum.
Ha. Tamam, ona bir tane at sen abi. Ne olur ne olmaz at bir tane.
Atabilirsin.
At. At abi at. At delirdi, at.
Kaç. Kaç. Öldü.
Ve öldü arkadaşlar.
Öldü.
Bu kadar.
Bu ne?
Meğer bir saattir korktuğumuz şey çok boktan bir şeymiş.
Fare lan o.
Ve para içinmiş birader. Para için bu saat bekledik. Tırstık, altımıza ettik ama
Ve fare çıktı, köpek değil.
çok da kötü bir para verdi.
Şimdi arkadaşları toplayıp geliyormuş orada karşıda bizi kesin. <laughs> Neyse devam edelim.
<laughs>
Bunu olmadı sayın.
Tamam, böyle bir korku yaşamadık biz.
Ama ben de bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Bu bizim karakteri müthiş yaptığımızdan dolayı oldu.
Olabilir.
Benim yorumum o yönde. Tamam, devam edelim. Fareymiş. Bu bölümün adı fare oldu. Ve tek firebomb'da, ateş bombasında gitti. Çok güzel. Tabii işte oyunda böyle şeyler yaşıyorsun. Şimdi ejderha gelmişti bildiğiniz gibi. Şimdi ne alakası var diyeceksiniz ama oyun değişik. Neyse devam edelim.
Yani oyunda her şey yok, basittir, kolaydır diye gitmeyin. Korkarak ilerleyeceğiniz oyun.
Yani bildiğiniz hiçbir oyuna benzemiyor. İlk önce onu söyleyeyim arkadaşlar. Sev yapın.
Sizler.
Allah! Ejderha mı lan o?
Beyler tuzağı görüyorsunuz.
Ejderha mı o?
Çok ilginç bir tuzak. Ve sövü bir daha yapacağız. <laughs> Sevi bir daha yapacağız.
<laughs>
Hatta level up verebiliyormuşuz, veriyormuşuz.
Veriyor mu?
Veremiyormuşuz.
Veremiyoruz oğlum. Level 7 işte. Tamam geç. Hadi aha revive oldular işte.
Evet beyler.
Şimdi bak gel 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 gel.
Gene farklı.
Vur şunu. Geber.
Evet beyler.
121 çaktık.
Millet diyor şimdi falan. <laughs> 121 ne lan falan.
<laughs>
Tamam.
Of of of.
Biraz önce bu adamı 3'te öldürdük.
Tamam alt ama item çıkar lan, item çıkar. Git kes onları.
Çıkmıyor, para veriyor ya.
Tamam geç geç, hiç uğraşma onlarla, git.
Yani çok az bir para veriyor, peşimden geleni öldürüyor.
Tamam peşinden geleni öldürsen git şeye. Obo felaket ha.
Yukarıda görüyorsunuz işte bu tuzakları. Bir sürü bakın görüyorsunuz mu nereden atıyor.
Burası Hogwarts Büyücülük Okulu gibi bir şey.
Ve
Sözün bittiği yerdeyiz.
<laughs>
<laughs> Sözün bittiği yerdeyiz arkadaş.
sorun değil, sorun değil, hiç sorun değil.
<laughs> Sorun değil.
Ölmek de güzeldir. Sonuçta her şey ve ruhumuz da burada.
Aynı yerden doğduk. Evet hiçbir.
Yani bu oyunun en güzel tarafı bu. Öldün mü? Al bak her şey gene geri geldi.
Ha bir de ileride bir ölse görürdüm ben en geriye gelince oyun. Ne kadar güzelmiş.
İşte görüyorsun.
Adam felaket yaptık adam ama. Getirin lan tüm bossları. Ejderha gelsin. Babası gelsin ejderhanın.
Bu arada sen bize Demon Souls'tan bir boss'u anlatır mısın? Sülük olanı.
<laughs> Şimdi bu şey bitsin, ondan sonra tekrar.
Hatırlamak bile istemiyor. Hatırlamak bile istemiyor. Ama gerçeklerden kaçılmaz. Tam hiç oralara gitme bak. Sen yapamıyorsun. Düşüyorsun.
Düşme. Orada biraz önce yanlışlıkla tekrarlı vuruş yaptım, o yüzden öyle oldu. İşte
Gelin lan baltalıyı, baltalıyı gebert, baltalıyı. Allah baltalı çaktı yalnız ha. Uy, ikisine birden tek.
bir taştaki kuş der gibi. Ve bizim abo bu güzeldi.
Canit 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 canit.
Bu gerçekten çok güzeldi. İşte
Birader savunmayı Allah'tan yapmışız ama savunma gene hani kötü de biraz şey ya.
savunma biraz var gene. Ya şimdi bu oyunun ikinci tabi itemleri olduğu için bir sorun tabii.
Evet. Tabi tabi. Şey ama ya silah çok iyi. Da biraz yavaş işte.
Yavaş yavaş ama onu hızlandırırız.
Ama adamlar da yavaş. Adamlar da.
Statü verirken Dexterity verirsen silah hızlanır.
El hızı değil mi Dex?
Evet, aynen.
Tamam, el çabuk. Ben bir Allah.
Görüyorsun tuzağı. Adam hiç kıpırdamıyor ya.
Oraya <laughs> adam klas oğlum.
İşte böyle boktan bir yer. Sadece bir adamla duruyor yani. Evet. Şu an yolu şaşırdık. Ne yaptığımızı bilmiyoruz ve sandık.
Of. Of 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 of.
Umarım para verecek. Black Firebomb verdi ve bosslarda çok işe yarar.
Aa, olsun. Ne yo bu?
Çok büyük bir ateş.
İşte bu oyunda item yani öyle illa silah, kılıçlı, kalkan da bakmayacaksınız arkadaşlar. İnşallah bize bir boss gelir, bir nasip ederler ve nasıl şeyler yaşayacağımızı görürsünüz yani bosslar karşısında.
Bu oyunda bütün bosslar ateşe dayanıksızdır. Çoğunlukla ateşe tarzı şeyler kullanmanızı tercih ediyorum.
At oraya bir fireball.
Ya Firebomb'u harcamak istemiyorum o yüzden.
Çek onu içeri, çek çek çek. Yani bu yuvarlak yapacaksın sen geriye abi, ondan sonra çakacaksın.
İşte bu.
Abo. Geber. Tamamdır, bu kadar.
Gel gel.
Adam zırhlı tugay gibi ya. Çık çık çık.
Dur abi, ben tırsak bir şekilde. Bak görüyorsun işte.
Orada onlar parti.
Hepsi burada. Peki bunların çıkma olasılığı var mı?
Uç üstüne lan. Uç üstüne.
Ama ya. Ben
Can iç, can iç, can iç.
Of, tırmanıyor beyler, dağılın.
Kaç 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 kaç. Geber.
Diğeri de gelseydi iyiydi ya. Ha. Oo, içinden bir şey verdi.
Ne verdi lan? Git al onu, git al.
Alacağım. Yukarıda pezevenk var. Pezevenk görüyor musun?
Village body falan diyordu oğlum.
Tamam, öldüreyim şunu. Tamamdır beyler, rahat. Ve bir firebomb daha.
Olsun, çok iyi, çok iyi, kalk. Bir boss çıksın karşımıza, o firebomblar bitecek.
İnşallah, inşallah.
Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar, köpekli, pardon fareli bölümümüz de burada bitti. Şuradan Prophet gibi baksana, şuradan sonu gibi, Crysis 2'nin sonu gibi ha. Düşme de aşağı. Prophet tarzında bir bitiriş yapıyoruz arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın. Sen bir bizim arkadaşı göster, arkadaşı.
İşte bizim arkadaş
Ve öldüğümüz yer. Geberirsen döverim seni can iç. Eyvah, sisli bir yol daha geldi. Eyvahlar eyvahlar.
yine bir sisli kapı.
Ejderhalar, güneş. Ejderha geliyor, ben size söyleyeyim. Ha. Ya tırstım ben söyleyeyim.
Ya.
Abo abo abo, kaç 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 kaç. Çıkamıyorum işte, boss arka. Abo. Boss işte bu. Yukarıda okçularıyla birlikte.